Atilla Bey merhaba. Hoş bulduk.
Merhabalar. Hoş geldin.
Nasılsın? Nasılsınız?
Ya biraz şoke olmuş durumdayım.
Neden?
Söylemesi ayıp, evin ihtiyaçları için manava gittim. Abi bir tek mangoyla ejder meyvesi ucuz. Yani yok kirazıydı, yok kayısısıydı, yok şeftalisiydi. Bunlar artık kripto, bitcoin'le satılıyor ya.
<laughs> Bitcoin, Bitcoin. <laughs> Evet ya, kripto satsın bunu değil mi? Küçük parça arayıp böyle.
Evet. <laughs> Bir kirazı şeyin içine koyup onun payını satsın. 7 kişi bir kiraza girsin.
<laughs> Siz tabii yaş tecrübeli bir insan olarak gençliğinizde meyve daha mı çoktu?
Kardeşim bilmiyorum çünkü hiç manavdan almadık. Ben büyüdüğüm bahçede 2 tane incir, bir tane armut, kızılcık ve dut ağaçları vardı. Biz yazın, bu şaka değil bu arada, çıkardık ağacın üstünde oturup yerdik sürekli.
Şimdi orası ne oldu?
Şimdi orası apartman ve otopark oldu.
Zengin olmuşsunuz.
<laughs> Bu lafın nereye geleceğini merak ediyorum. Şey yapmıyorum yani ama.
Vay, bir yere girecek ama konuşacağız. Sizin kuşağı konuşacağız.
Ya bak evet, ama bir ilginç bir not. Evet ve bu PKK ile 90'larda ciddi bir şekilde mücadele başlayıncaya kadar et de çok ucuzdu. Bizim zamanımızda tavuk çok pahalıydı. Meyve sebze hakikaten akıl almaz ucuzdu. Çünkü yani şu anda Eyüp Sultan dediğimiz yerde hıyar yetişirdi.
Şimdi inşaat yetişiyor.
Şimdi inşaat yetişiyor. Ben Koca Mustafa Paşa'lıyım, çok samimi söylüyorum. Sokağımda bostan vardı. Yani biz hakikaten manava gitmedik. Gider oradan alırdık.
Tabii bazı şeylerin değişmesi normal ama bu fiyatta anormal. Yoksa tabii hayat tarzının, hayat işleyişinin değişmesi her yerde var dünyanın ama burada ekstra bir şey var.
Ha.
Ekmek de 15 lira oldu İstanbul'da.
Yani bir de kardeşim bizim zamanımızda ekmeği ben abimle falan gider ancak taşıyabilirdik.
Çok aradınız yani.
Öyle iki kişi omuzlarımıza alıp taşırdık. Yani ben somunla anneannem vururdu bana. Bayılır kalırdım.
Şimdi pamuk gibi.
<laughs> Şimdi yani içine bir tane sosis koymuyor. Yanlardan çıkıyor sosis. Şey gibi, yırtık çoraptan çıkan ayak parmağı gibi. Ya hakikaten çok acı bir şey. Yani pek çok insanın gıdasının çok büyük bölümünü ekmeğin teşkil ettiği veyahut da buğday tahılın teşkil ettiği bir ülkede bu yani fırıncılar da haklı, onlar da maliyet diyorlar.
Tabii canım yani onları.
Rekabetçi bir şey. 10 tane fırın var. Tekellik söz konusu değil. Nasıl Türk tarımını bu hale getirdik? İnanılacak gibi değil.
Atilla Bey konuşacağız. Çok başlığımız var ama önce sponsorumuz, destekçimiz Amazon.com.tr'ye teşekkür ederiz. Türkiye'de kitap severlerin en sevdiği ve en çok tavsiye ettiği e-ticaret sitesi. Programımızın içinde geçen hafta söylemiştik, kitap önerisi İlkini ben yapacağım.
Evet.
Getirdim kitabımı. Onu da konuşacağız. Zaten Türkiye siyasetiyle ilgili. Diyelim ve istiyorsanız konu başlıklarımıza geçelim yavaş yavaş.
Lütfen.
Önce Yeni Şafak'tan başlayalım.
<laughs> Evet.
Bir Trump vazgeçmiyor Power'dan.
Evet.
Bir de Yeni Şafak vazgeçmiyor Mehmet Şimşek'ten. Dedi ki bu sefer de dövizden manşetten çıktı. Dövizden vergi neden alınmıyor? Anayasanın 73. maddesine göre herkesten vergi alınması lazım kazancına göre. Yeni Şafak hakkı mı?
Yok ya, haklı olur. Bir kere dövizden vergi alınıyor yani. Alım satım vergisi var. İkincisi Türkiye'de ifade özgürlüğü yok diyorlar işte. Olmaz olur mu? Baksana yani.
<laughs> Her istediğini söylüyor.
Hükümetin <laughs> her istediğini söylüyor.
Ve tutuklanmıyor.
Kimse karış. Ya dediğim gibi yani bütün o AKP'ye yakın duran basın arasında Yeni Şafak'ın çok özel bir yeri var. Onlar kendi kafalarına göre gidiyorlar. Böyle cin fikirleri de çıkıyor. Bunların bir tabanı da yok. Siyaset anlamında mesaj verme niteliği de yok. O istediği kadar söylesin dövizden vergi alınmıyor diye. Yani bütün bunlardan bir şey çıkmaz ortaya. Bu hani hükümet ya da saray içinde birilerinin Mehmet Şimşek ya da Fatih Karahan'la olan sıkıntısını veren mesaj değil.
Herkes tabii Necati Arba dönemini hatırlıyor. O yüzden Yeni Şafak'ın manşeti çok...
Tabii.
Yani eski ilk bu manşetleri attığında Mehmet Şimşek için ciddiye alınıyordu esasında.
Aa, tabii tabii.
Acayip bir şey olacak mı denmişti. Ama sonra artık kendini tekrarlayan bir işe dönüştü.
Ya evet, yani Türkiye Pelikan dosyası günlerinde yaşadı. Maalesef göya demokratik bir toplumuz ama şeffaf bir siyaset yok. İşte Stalin döneminde olduğu gibi aslında kamuoyu önünde resmen verilmesi gereken mesajlar böyle dolaylı yollardan veriliyor. Haklı olarak da halkımız acaba bir şey mi oluyor diye sormaya başladı. Ne zaman endişelenirim? Sabahta öyle bir manşet <laughs> görsem endişelenirim.
Sabahta görürseniz acaba mı dersiniz o zaman?
Acaba demem, kesinlikle gidici, evet yani Berat günleri, Berat abimin günleri geri geliyor derim.
Ha, bitti. O zaman sabah takip edelim bundan sonra.
Evet.
Peki kabine değişikliği olabileceği konuşuluyor bu hafta sonuna ilişkin.
Of artık olsun da bitsin vallahi ya. Sanırım Erdoğan da artık bıktı, teslim oldu. Allah cezanızı vermesin. Madem istiyorsunuz birkaç bakanı değiştireyim dedi. Bunlar Türkiye'de biz böyle zamanımızda bir laf var. Deve hamuru gibi çiğnemek diye. Deve hamurunun ne olduğunu bilmiyorum ama diline pelesenk etmek sürekli olarak gündemden düşmeyen şeyler. Ya değiştirir herhalde bir iki bakanı yani zamanı gelmiştir. Hani bakanların performansına baktığında Hakan Fidan, İbrahim Kalın dışında öyle kimsenin adını hatırladığı ya da ya hakikaten ya Mehmet Şimşek'i bir tek ben savunuyorum.
Mehmet Şimşek.
Şimdi onu sayar yani halkın genel görüşünü yansıtmadığımı çok iyi biliyorum. Ben şahsen herhangi bir ankette halkın Mehmet Şimşek'i başarılı bakanlar arasına soktuğuna emin değilim. Ama herhalde kabinede münferit değişiklikler olacak. Tabii herkesin hayatını başka bir bakanlık ilgilendirir ama ben hani dışişleri, işte ekonomi, ne bileyim içişleri gibi kritik bakanlıklarda bir şey olacağını zannetmiyorum.
Değişik.
Bunların hiçbir şey yok zaten. Yani bakanlar tamamen emir kulları.
Karşılığı. Evet, karşılığı yok.
Peki istiyorsanız Merkez Bankası'ya devam edelim. Şimdi herkesin gözü Perşembe günü ne olacağında Merkez Bankası'nın faiz kararı bekleniyor. Bugün de rezerv açıklandı. Biz bu çekimi yapmadan önce. Geçen hafta çok ciddi bir rezerv artışı var.
Evet.
Ne yapacak Merkez Bankası? Yarısına, tam yarısını telafi etti 19 Mart'ın rezerv açısından.
Evet. Bu Mehmet Şimşek'le Fatih Karahan Londra'ya gitmeden önce 350 baz puan konuşuluyordu. Orada yatırımcılarla olan toplantılarda temkinli gideceğiz mesajı verildiğinden beri beklenti 250 baz puana kadar düştü. Bence 250 de 350 de yapabilir. Çünkü senin dediğin nokta çok önemli. Her ne kadar Merkez Bankası para politikasını enflasyon trendlerine endeksli olarak yaptığını iddia ediyorsa muhakkak ki rezerv birikimine, çünkü güçlü TL politikasını savunacak rezerv olması lazım ve siyasetten gelebilecek olası şoklara bakıyor. Bunların ikisinde de çok rahat. Yaz boyunca da herkes döviz bozdurup TL'ye geçecek. Ekonominin 350 baz puana ihtiyacı var mı? Yok. Bence 200 baz puanla başlayıp bir Eylül'ü görse ondan sonra yoluna devam etse daha iyi olur. Ama 300-350 baz puan da indirebilir. Yalnız şunu söylemekte fayda var. Şimdi tabii faiz deyince herkes kredi faizi denecek ya daha bol kredi bulunacak diye düşünüyor. Bu doğru değil. Merkez Bankası'nın en önemli uygulamalarından biri para, yani faiz politikasıyla kredi politikasını birbirinden ayırdı. Şu anda da ekonominin bir parasal teşviğe ihtiyacı yok. Dolayısıyla faizler inebilir. Ama eğer ekonomide istemediği, özellikle iç talepte bir canlanma görürse muhtemelen yeniden kredi koşullarını sıkılaştıracak. Yani işte munzam karşılıklar arttırılacak, bankaların bilançolarına konulan bir sürü kısıtlama var. Yani kimse faiz düşecek, ben daha rahat, daha ucuza kredi alacağım diye düşünmesin. O günler daha gelmedi.
Ne zaman gelecek?
Gelmez bu gidişle.
Bir noktada gelmez mi?
Ya yine seçim konusuna giriyoruz. Ya da Sayın Erdoğan yeniden bu konulara ilgi gösterirse. Ama gelmez. Sebebi de şu. Zaten yani hükümet çok bağıran ya da ona çok yakın olan çevrelere başka yollardan kredi sağlıyor. Nefes kredisi kimin nefesine gitti acaba? Bize bir nefes gelmedi. Merkez Bankası'nın kimsenin konuşmadığı proje kredilendirme mekanizması var. İşte yine Hazine Garanti Fonu'nda limitler arttırıldı filan. Yani bunlar tabii ki ihtiyacı olanlara gitmiyor. Ama işte hani beslenmesi gereken çevreler zaten para politikasının dışındaki yöntemlerle besleniyorlar. O yüzden hiçbir şey değişmeyecek. Bir kez daha tekrarlıyorum. Belki artık çok tekrarlıyorum. Uyar beni. Yaşlandık. Ya enflasyon bu senenin sonunda ne olursa 2027'nin sonunda da olur kardeşim. Değişmez. Dolayısıyla bu sene sonunda para politikası bu sene sonunda enflasyon 30 diyorum ben. Politika faizi de 35 ile 37 arasında bir yerde gerçekleşir. Ve bu böyle devam eder. Değişmez. 2026-2027 yılında para politikasının oturup Fed gibi beklemesi gerekir. Ama bir noktada siyaset devreye girecek ve onlardan da Erdoğan'ın seçim kazanması için gereken katkıyı göstermeleri gerekecek. İşte o zaman ne olacak onu merak ediyorum.
Zamanı geldiğinde konuşuruz zaten. Fatih Altaylı iddianamesi hazırlandı. Allah korusun Fatih Altaylı.
Suç söylenen gibi mi? Cumhurbaşkanı'nı
Evet, en az 5 yıldan az olmamak şartıyla 7,5 yıla kadar 310 Taksim 2 yanlış hatırlamıyorsam TCK'nın bayağı zorlama, kanıta kanıta bir ceza istemiş ama ne çıkacak? Ben birkaç kişiye konuştum. İlk duruşmada tahliye olur dediler ama belli olmaz bu iş.
ya 5 yılda filan yatmıyorsa ama mesele değil. Bence Fatih Altaylı topluma çok büyük bir fayda sağladı. Şu anlamda Atilla Yeşilada bu suçtan gözaltına alınsaydı kimsenin bu iddianamelerin ne kadar aptalca olduğunu anlamazlardı. Kaç kişi okur ki Atilla Yeşilada hapse girsin? Ama Fatih Altaylı gibi hapishaneden bile boş koltuğa yayın yapan bir insanla insanlar ilgileniyorlar. Ya suçu neymiş diyorlar. Ve okuduklarında da çok affedersin göbek delikleriyle gülüyorlar. Dolayısıyla o anlamda Türkiye'de hukukun nasıl hükümetin amaçları için araçsallaştırdığının simgesi haline gelmeli Fatih Altaylı.
Kitap o konuya ilgili zaten.
Fatih Altaylı ile mi ilgili?
Yok canım diye. <laughs> Daha yazılmadı, daha çok kısa süre. Peki Atilla Bey, biliyorsunuz Fatih Bey'in koltuğuna en son Özgür Özel oturdu. Perşembe günü.
Evet.
Biz bu çekim yaptığımız gün Perşembe akşamüstü yapıyoruz. Türkiye'nin en büyük partisinin en son seçimde en yüksek oy almış partisinin genel başkanı bir gazetecinin cezaevinde olması sebebiyle koltuğuna oturdu. Bayağı sembolik bir şey.
Evet.
Ben izledim bugün sabah her sabah olduğu gibi. Eskiden her sabah izlemiyordum, artık her sabah izliyorum. Yasaksız çok şey söyledi Özgür Bey.
Evet.
Zaten verdiği mesajların bir kısmı tekrar tekrar verdi. Ama bir tane slogan ben bayağı bir başarılı buldum. Yasaksız Türkiye, vizesiz Avrupa. Gençliğe vaadimiz budur dedi.
O çok güzel, evet. O boyutun üzerine biraz daha çalışsa iyi olur. Ya Özgür Özel akıl almaz bir dinamizm getirdi. Türkiye gibi artık tek adam rejimine tek adım kalmış ülkelerde muhalefetin hayatta kalması bile büyük başarıdır. Bunu yapmakla kalmıyor. Birinci parti ve parlamentonun da çalışmadığı, hukukun hiçbir şekilde sizi dinlemediği bir ortamda şov yaparak, bunu iyi anlamda söylüyorum, kendini topluma hatırlatıyor ve daha iyi bir Türkiye olabileceğini söylüyor. Bence artık bundan sonraki aşama bütün bu anlatılanların basit, kısa ve gerçekçi programa dönüştürülmesi ve halka sunulması. Yani halkın Erdoğan'ın alternatifi olduğuna inanması gerekiyor. Ben şu anda yani anketlere bakıyorum, inanmıyor daha abi. Bütün bu olaylardan sonra, yani bütün olaylar dediğim hangi ankete baksan ekonomiden şikayetçi misin? %60 evet diyor. AKP ile CHP arasındaki oy farkı 3 puan.
Yani istatistiki hata sınırından 1 puan yukarıda. Hala AKP 30'un altına düşmedi hiçbir ankette.
Bu biraz da CHP'nin eksikliği mi diyorsunuz?
Büyük ölçüde CHP'nin eksikliği, evet.
Geleceğe dair bir tasarruf, bir model yaratamıyor mu CHP insanın zihninde? Tabii bunu şunu da söylemek lazım. Çok zor şartlarda siyaset yapıyor CHP. Yani şimdi bazıları eleştiriyor. Yani işte sürekli Ekrem İmamoğlu ve onun etrafındaki duruma dayalı siyaset üretiyorsunuz, bir söylem üretiyorsunuz deniyor ama şimdi her haftada belediye başkanı içeri aranan bir siyasi partinin geleceğe dair bir politika seti oluşturması da kolay değil.
Evet.
Onu kabul etmek lazım.
Ona katılmıyorum. Tamam, bir kere yani Ekrem İmamoğlu'nu tabii sonuna kadar savunsun ve hatırlatsın. Bence çok etkili bir silah. Ama onun ötesinde böyle otokratların en başarılı olma nedenlerinden biri ağzına hap verir gibi çok basit bir reçeteyle nasıl düze çıkacağımızı anlatacaksın. Yani AKP bu şekilde 2015'lere kadar iktidarda kaldı hep. Halka bir vizyon, bir umut da, gerçekçi bir umut dağıttı. Ben yani bu özel bunları söylemiyor demiyorum ama bunların cümle arasında kaybolmaması gerekir. Yani halkın karşısına çıkıp herkesin ağzında slogan haline gelinceye kadar
AK Parti'nin bazı sloganları vardı biliyorsunuz. Büyük düşün sen. İşte sen bir şeysin büyük düşün. Hatırlıyor musunuz?
bir de beraber
İşte sen Eyüp'sün büyük düşün. Sen Beşiktaş'sın büyük düşün. Sen Adana'sın büyük.
bir de şey vardı, evet. Beraber yürüdük biz bu yollarda. Sonra ben Mercedes'e bindim, sen Metrobas'a. <laughs> Mezara kadar değil, pazara kadar mıydı?
Ver etkiyi, gör etkiyi sloganı vardı sanki.
<laughs> Şöyle etkiyi göster. <laughs> Ben daha çok şeyi hatırlatıyorum.
Neyi?
Ne verirsen eline o girer.
Kes. <laughs> Gerçi bir gün AK Parti sloganını çıkartırım. Çünkü gerçekten o söylediğiniz doğru. 2015-2016'ya kadar genelde ekonomi etrafında bir slogan verildi ve herkes o slogan peşinden koşardı. İnanılırdı.
Bu işi evet.
Sonra gitgide onun dozu değişti, aranı değişti falan.
Mesela Tansu Çiller bu konuda fevkalade başarılıydı. Her eve bir araba anahtarı, her tencereye iki tavuk. Bak ne kadar basit.
İki tavuk.
İki o zaman tavuk.
İki anahtar vardı bir de. Bir araba, bir ev anahtarı. Evet, madem biraz Türkiye'nin rejiminden, siyasi iktidarından bahsettik. Amazon.com.tr'nin Türkiye'nin en güvenilir ve en çok tercih edilen e-ticaret sitesi. Amazon.com.tr'nin kitabın verdiğim kitap siparişini paylaşayım.
Evet.
Birkaç defa gittim. Gerçekten gittim. Beşiktaş tarafında isim vermeyeyim. İki tane şeye, kitap satan kitapçıya. İkisinde de yoktu. Dediler ki sipariş vereyim, geçerim.
Ver kitabını.
Ben vermeye vermedim. Sonra gittim Amazon'dan sipariş ettim. Geldi. Türkiye'nin yeni rejimi rekabetçi otoriterlik. Berk Esen, Şebnem Gümüşçü, Hakan Yavuz Yılmaz'ın ortaklaşa yazdığı kitap.
Evet. Tabii yani özellikle böyle kitapları pek taşımıyor artık kitap evleri. Daha çok yani doğal olarak bu piyasa onu istiyor. Aşk romanı işte macera ne bileyim.
Osmanlı tarihi.
Kitap şunu da söyleyeyim. 2000 özellikle AK Parti iktidara geldiği dönemden bugüne anlatıyor ve özellikle son dönemde rekabetçi otoriter sisteme geçişi söylüyor. Mayıs 2023 seçiminden sonraki, yani 2024 yerel seçiminden önce yazılmış bir kitap. Bugün tabii şartlar çok hızlı değişiyor. Hatta kitabın bir bölümünde de bu bir ara durak mı?
Evet.
Demokrasiden otoritere geçiyor muyuz? Bunun da sorgulaması var.
Evet.
Şu anda da zaten en çok tartışılan konu. O yüzden de zaten kitap şu an ciddi talep görüyormuş. Ben kitapçı da bana öyle demişti.
Evet.
Siz hem üç ismin kitabını hem de Türkiye'nin siyasi iklimini biraz yorumlar mısınız?
Evet, siyasetle hepimiz ilgileniyoruz. Bazılarımız bayağı ilgileniyoruz. Ama bu işin güncelini tartışanların muhakkak bir kere Osmanlı tarihi, Cumhuriyet tarihi ve siyaset teorisini okuması lazım. Üçüncüsü konusunda Berk Esen'in iki meslektaşıyla birlikte, evet söyleyelim, yaptığı kitabın, yazdığı kitabın önemli bir katkı olduğunu düşünüyorum.
Şebnem Gümüşçü ve Hakan Yıldız Yılmaz.
Gerçekten de dünyada eşi nadir rastlanan rejimlerden biriyiz. Şu açıdan da okunmasında fayda var. Biz buraya nereye geldik, nasıl geldik diye sormak lazım. Bak mesela Rusya hiçbir zaman bir demokrasi olmadı. Adı öyle olsa da olmadı. Latin Amerika çoğu zaman demokrasi olmadı. Türkiye eksikleri olsa da demokrasi oldu. Ve bu demokrasi en parlak zamanlarından birinde 2012'ye kadar Erdoğan zamanında yaşadı. Yani bunu dünya bazında göstergeler söylüyor. Benim şahsi fikrim değil. Nasıl bir insan 10 yılda Türkiye'yi getirdiği yerden aynı şekilde 10 yılda onu aldığı noktadan daha geriye sürükler? Yani bence bu konuda yüzlerce kitap yazılması lazım.
Evet. Bir tanesi de bu. Onu da anlatıyor kitap.
Tabii.
Diyelim ve herkese öneririm. Amazon.com.tr'den hızlı ve kolayca sipariş verebilirsiniz. Burada tabii biz de YouTube işi, dijital iş yapıyoruz. Kitap okumak ayrı bir şey.
Evet.
Yani ne kadar video izlense de hani kitabın derinliği orada bulmak, dijitalde bulmak kolay değil. O yüzden özellikle gençleri ciddi bir şekilde kitap okumaya davet edin istiyorsanız. Siz daha büyük bir isim olarak.
Ya evet, kesinlikle. Yani şimdi zaman içinde eğitimin ve kendini bilgilendirmenin formatı hep değişmiştir. Mühim olan yani kitabın adını bir kenara bırakıp uzun ve detaylı şeyleri ilgini kaybetmeden ve beynini çalıştırarak hazmetmeyi öğrenmek.
Evet.
YouTube bunu vermez. Yani onlar anlık keyifler veya anlık bilgiler için. Ama gerçekleri öğrenmek isteyen veya hayatı tamamen bir kenara bırakıp hayal dünyasına girmek isteyen bence kitap okumaktan vazgeçemez.
Derinliğini. Arka planını. Çok teşekkür ediyoruz Amazon.com.tr diyelim ve devam edelim istiyorsanız.
Minnettarız ve büyük de keyif alıyoruz onların hizmetlerini takdim etmekten.
Atilla Bey, Mansur Yavaş da bir açıklama yaptı. Dedi ki birisi seçilsin de bu işten kurtulur. Önemli değil kimin seçildiği.
Evet.
Özgür Özel de parlıyor. O da olabilir, ben de olabilirim. Ama yeter ki bu gidişata bir dur diyelim dedi. Oldukça kapsayıcı ve ekip ruhu içeren bir konuşmaydı. Ki biliyorsunuz bundan biz 4-5 ay önce Mansur Yavaş mı Ekrem İmamoğlu kavgası yapıyorduk.
Evet.
Hatta siz demiştiniz de bu kavgayı kim çıkartıyor? Yani ben öyle bir gerçek bir kavga görmüyorum demiştiniz.
Aynen.
Hakkınızda vereyim. Çünkü özellikle CHP medyası, AKP medyası da bu işin üstünde bayağı tepindi. Yani ben de tepindim.
Evet.
Ama bugün geldiğimiz aşamada Mansur Yavaş oldukça bence ne diyeyim, takım çalışmasına uygun ve ana hedefi belirli kafasını netleştiren bir tutum sergiliyor.
Evet. İçeriden veya dışarıdan CHP'yi bölemediler. Bir tek çok büyük hayal kırıklığım Kemal Kılıçdaroğlu. O da özelle cenazeden sonra görüştü. Ondan bir açıklama bekliyorum şöyle veya böyle. Gerçekten de daha önce görmediğimiz kadar monoblok, tek vücut bir yapı sergiliyor CHP. Bu yolda devam ederlerse hepsi hapse girecek. <laughs> Özgür Özel evet, yo vallahi öyle olacak.
<laughs> Bu yola giderdik.
Yani evet, Özgür Özel hakkında 3. soruşturma. Mansur Yavaş'a niye sıra gelmedi merak ediyorum ama bence şu ana kadar Cumhurbaşkanlığı konusunda net konuşmamıştı. Burada istediği o değildi. O şekilde yorumlanmamalı mesaj. Ama hani gerekirse ben de hazırım göreve şeklinde.
Tabii.
Şimdi artık bence o da yakında AKP'ye yakın duran basının ve yargının hedefi haline gelecek.
Bir de onun dokunulmazlığı da yok. Daha kolay hedef maalesef.
Tabii.
Yani Özgür Özel'in biraz da bir süreç işletilmesi gerekiyor falan.
Evet.
Tabii bir aynı zamanda çözüm süreci devam ediyor. Onun da yansıma olacak. Özgür Özel'in dokunulmazlığı falan kolay değil yani o işler. Bakalım göreceğiz diyelim. Ve istiyorsanız buradan Kerim Rota'nın yazısına geçelim.
Evet.
Atilla Bey, Kerim Rota, Kerim Bey Oksijen'de, Gazete Oksijen'de bir yazı yazdı. Okey Boomer diye.
Hı hı.
Onu konuşalım biraz. Gelir adaletsizliğine de dayanıyor.
Evet.
Kuşak arası, jenerasyon arası. Siz kaç doğumlusunuz özel bir soru olmazsa?
61. 1961.
1961.
Evet. Yani 1861 doğru değil.
Boomer sayılır mısınız?
Efendim?
Boomer sayılır mısınız?
Ya Boomer aslında benden bir önceki nesil ama artık yani bu artık bir şey haline, espri haline geldi. Ya karışma dede diyorlar ya işte Amerika'da da okey boomer, yani sen yaşlandın artık, çeneni kapa anlamında bizim yaşımızdaki herkes için kullanılıyor.
Maaşlarınız var. Yani sizin değil de <laughs> sizin kuşağın. Amerika'da servetin yarısı sizin kuşakmış. 1946 ile 1964 arasında doğanlarda.
Evet.
Bireysel servetten bahsediyoruz.
Tabii.
65-80 arasında doğanlar %25'ine sahip. 81 ve sonrası doğanlar, yani ben, %10'una sahip. Tabii Amerika'da var.
Evet.
Türkiye'de daha da kötü bir olabilir bu rakamlar.
Önce bir Amerika'yı değerlendirelim. Şimdi onun önemli nedenlerinden biri Boomer'lar Amerika'nın en geniş nesliydi. Yani ondan sonraki nesiller hep sayı olarak azaldılar. İkincisi Amerika'da bütün dünya mahvolmuş. Amerika'da imalat sanayinde çok iyi ücretlerle çalışıp biriktirme şansı elde ettiler. Ve tabii ki özellikle son 10 yılda finansal piyasalardaki birikimlerinden de büyük para kazandılar. Ondan sonraki nesil, özellikle 70'lerde iş hayatına girenler bir türlü bellerini doğrultamadı. Stagflasyon döneminden başlandı. Ondan sonra da işte Amerika'da imalat sanayi çöktüğü için iş var, iş bol ama doğru dürüst ödeyen iş gittikçe azalmaya başladı. Yeni nesillerin sorunu çok önemli ve ciddi bir sosyal huzursuzluk kaynağı olmaya aday. Çünkü onlar çok daha fazlasını hak ediyorlar. Ama dediğim gibi artık yani bir genç üniversiteye gittikten sonra nasıl bir kariyer kendine acaba tasavvur ediyor? Ne kadar zor bir durumda olduklarını anlamaya çalışıyorum. Bu kadar hızlı değişen bir dünyada hangi branşı okumalısın veyahut da nerelerde pratik yapmalısın ki iyi bir kariyeri garantiye alabilirsin? Bence bunu bilemedikleri için Amerika gibi zengin bir ülkede hiç alışmadığımız trendler görüyoruz. Ailelerinin yanında yaşıyorlar uzun süre. Konut almaktan umutlarını kesmişler. Çoğunun sağlık sigortası yok. Ve şu anda da Amerika'da en hızlı büyüyen sektör gig ekonomi dediğimiz. Yani değişik çeşitli işleri yapmak. İşte gece bir yerde gitar çalıyor. Sabah motosiklet taşıyıcılık yapıyor. Belki hafta sonları bir süpermarkette kasiyer olarak çalışıyor. Tabii burada sorun bununla doğru dürüst emeklilik primi ödeyemediğin gibi sağlık sigortasına çok büyük sorunlarla karşılaşıyorsun.
Esas tam da konuyu buraya getirecektim. Aposto'da ondan güzel bir haberi var. Mesela diyor ki Z kuşağının %14'ü finansal durumlarını aşırı stresli olarak yorumluyormuş. Bu Y kuşağında 10 yıl önce, yani o zamanki Z şimdi Y, yani o Y kuşağında 10 sene önce bu rakam %8'miş oran.
Aa, tabii.
Şimdi %14. Birden fazla işte tam zamanlı çalışan insan sayısı, genç sayısı çok hızlı artış varmış Türkiye'de. Haberde o da var. %40'ı 2023 araştırmasına göre iki işi birden yapmak zorunda kalıyormuş. Z kuşağı üyenin %93'ü mesaini birden fazla işverene, sizin biraz önce söylediğiniz gibi, bölüştürdüğünü söylemiş.
Aa.
İşte şimdi Z jenerasyonu, biraz da Y belki. Bunlar yaş aldıkça, sizin yaşlarınıza geldikçe nasıl bir dünya olacak? Çünkü birikim yok, işte dediğiniz gibi konut yok, tasarruf yok. Bugünü anca idame ettirebilen bir kuşaktan bahsediyoruz.
Vallahi bunun iki tane çözümü var. Bir, bu genç kuşak oy vermeyi öğrenecek. Çünkü Türkiye'de, Amerika'da en az oy veren grup bunlar. Ve siyasi sistem baskı yaparak daha adil bir dağılım veyahut da işte onların için daha olumlu koşulları isteyecekler. İkincisi, bu da iyi senaryo. Ya bu birinci senaryo çok çok kötü.
Demokratik bir güzel. Yani sistemi zorlamaları esasında iyi bir şey.
Ya tabii yani tabii kesinlikle daha adil bir şey için. Ama Çin'de bile demokratik olmasa da halkı dinliyor yani şey. Mesela Putin de St. Petersburg'la Moskova'yı dinler. Öteki tarafların burun ama dinliyorlar yani hiçbir diktatör başta kalamaz. İkincisi ve bence tek yürüyecek çözüm de bu. Robotlardan ve yapay zekadan vergi alıp herkese vatandaşlık hakkı olarak ücret ödeyeceğiz. Dünya kıtlık değil bolluk dünyasına geçecek. İnsanlar artık sadece zevk için çalışacak.
Bu da kaos ya.
O da kaos yaratmaz mı?
Nasıl kaos yaratmadı?
Mesela siz sürekli havuza mı gireceksiniz? Ne yapacaksınız?
Yani işte bak bu o kadar yanlış bir düşünce ki. Hakikaten sosyolojik olarak da ekonomik olarak da. İnsanların paraya ihtiyacı olduğu için çalıştığı düşüncesi. Hayır. Çalışma kendine olan güvenini yükseltmek ve toplum içindeki itibarını desteklemek için yapılan bir şeydir. Para kazanmak zorunda olmasam da çalışırım ben 24 saat.
Sizin işiniz için öyle ama her iş için öyle değil.
Ya şimdi bak ama yani eğer işi bazı insanların şeyi yok yani becerileri yok.
Evet, yetişiyor. Evet.
Hiç çok kötü işlerde çalışıyor.
Evet.
Ama ben başka bir dünya tasavvur ediyorum. İnsanların zaten geçinmek için ihtiyaçlarını devletin karşıladığı, insanların keyif için istedikleri işi yaptıkları bir dünyayı kastediyorum. Ya ben Atilla Yeşilada ne yapardım?
Ne yapardınız? Siz çok şey yapardınız değil mi? Siz yaparsınız.
Abi gider arkeolojik kazılarda çıraklık yapardım. Benim de hayalim o.
Peki daha mavi yaka veya daha dediğiniz gibi yeterli düşük olan işlerde çalışan insanlar ne yapardı sizce? Mesela bir fabrika, bir tekstil fabrikası insanlar ne yapardı?
Vallahi yani öyle bir düzeni tahayyül ettiğin zaman her insanın kendine göre değişik zevkleri, heyecanları olduğunu görüyoruz. Mesela kimileri otomobil tamir etmekten hoşlanır be kardeşim.
Peki,
Bu para karşılığı yapılacak bir iş olarak düşünülüyor. Kimileri sanatla ilgilenir.
eğitimine devam eder veya aramadığı bir eğitim alır.
Evet, zaten o artık şart. Yani benim gelecek tahayyülümde eğitim 30 yaşlarından önce bitmiyor. Çünkü insanlar 80 yaşına kadar çalışıyorlar. Ve muhtemelen bu eğitim esnasında bir iki branş değiştiriliyor. Ve artık düzenli kariyer diye bir şey düşünmeyeceğiz. Bence insanlar ikiye ayrılacaklar. Her an yapay zeka ve onun uzantıları tarafından işleri ve kariyerleri tehdit altında olanlar. İkincisi de altın bilezik olarak yapay zekayı yanlarına takıp işten işe dolaşanlar. Sonuçta pek çok beceri işten işe transfer edilebilir. Tabii tıpta eden bilmiyorum en azından.
Tabii. Zor.
Veyahut da ne bileyim eczacılıkta edemezsin ama yani işletme mühendisliğe de geçebilir. Veyahut da işletmede perakendeden otomotife de geçebilirsin. Mühim olan tüm bu işleri kolaylaştıracak ve senin girdiğin her işte kuralları çok çabuk öğrenip randımanını arttırabilecek olan yapay zeka gibi bir silahın yanında olması lazım. Bu yüzden ben 20 yıldır herkese İngilizce öğrenin diyorum. Şimdi vazgeçiyorum artık. Yapay zeka öğrenin diyorum. Ben bile iki tane yapay zeka ile çalışıyorum. Bu pek çok şey değişir. Hiçbir zaman geleceği tam olarak öngöremeyiz. Yapay zeka kalıcı. Bir de bir şey daha olacak tabii. Ya çok sevdiğim konulara giriyorsun. İyice uçuyorum.
Uçun uçun.
Kafasıydı.
Bugün cuma günü uçabilirsiniz.
Yani üçüncü bir senaryoda Covid-21, Covid-23 en az 1 milyar insan
1 milyar. 8'de biri.
Geçen seferkini tamamlayamadılar. İki molekül eksikti diye biraz komplo teorisi yapayım. Değil. Şey mesela World Business Forum'u okuyup iş insanların stratejik planlamalarına yaptığında, baktığında Covid'in bitmesinden sonra 4-5 yıl içinde çok daha öldürücü. Yani öldürme oranı %1-2'lerde değil 10-15'lere çıkan bir salgın hastalık bekleniyor. Niye beklenmesin ki Semih? Neyi değiştirdik?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey değiştirmedik. O gün salgını yaratan koşulların hepsini ziyadesiyle yaşıyoruz. Dolayısıyla da gelecekler. En önemlisi de dünyada artık orman kalmadı. Eskiden insanlıkla ya da evcil hayvanlarla teması olmayan yaratıklar arasında virüsler hızla geçerek insana bulaşır hale geliyorlar. Bu da tabiatın sorunları çözme formülü. İnşallah insanlık o durumda kalmaz yani.
Güzel bir şey anlatacaksın sandım. Gittiniz felaket senaryosu anlattınız. Canınız sağ olsun. Yapacak bir şeyimiz yok. Sonuçta özgür bir platform burası. Her istediğinizi söyleyebiliyorsunuz.
<laughs> Buna Emrah da güldü.
Bazılarını kesiyoruz. <laughs>
Ben her istediğimi söylüyorum da siz sizin istediklerinizi yayınlıyorsunuz.
Biz sizi koruyoruz. Haberiniz yok.
Evet, biliyorum.
Biz sizi...
Yani şu anda.
<laughs>
Evet.
Atilla Bey, bu haftayı da kapattık.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Ben izleyicilerimize teşekkür ediyorum. Siz de her zamanki gibi evimize keyif verdiniz.
Kitapsız kalmayın diyelim hafta sonu.
Evet.
Elinize ne geçiyorsa bir kitap okuyun. Amazon.com.tr'den de sipariş verebilirsiniz diyelim. Görüşmek üzere.